Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kafaları suya batırma challenge.
Bakın şu şekilde.
Arkadaşlar.
Hemen bir uygulama.
Oğlum nasıl olacağını anlatacağım, dur bir. Şimdi Sabri mesela en yaramaz kim diyecek? Hangisi mesela?
Hemen Efe'yi batırıyor.
Ben miyim?
Efe'yi direkt.
<laughs> Tamam işte kimse onu batırıyor.
Sabri öyle sorular
Daha sonra batan 3 saniye.
Ama kaç saniye olacak? Kaç saniye duracak?
3 3 3 3.
2. Bir.
Daha sonra arkadaşlar batan, yani suya giren ayağa kalkacak, onun yerine ayaktaki tekrar girecek kendilerine.
Boğulacak.
Azıcık daha soracaksın.
Aynen 2 3 soru sor.
Herkes 5.
3 3 soru.
Tamam 3.
Tam 5 olsun, 5 olsun.
Hadi
5 olsun.
Hadi hadi 5 de anlaştık.
anlaşalım. Şimdi bak. Bugün elini veren yarın bir şeyini vermez. Evet.
Parasını verir.
Ne oldu lan?
Şimdi soruyorum, başlıyorum arkadaşlar.
Başlayalım.
Başlıyorum.
Allahu Ekber.
Dur ben bir tadına bakayım şunu.
Bu arada evde olduğumuz için maske takmıyoruz, yanlış anlaşılmasın.
Ne yapıyorsun
Aynen.
Suya maskeyle mi giriyor?
Sos.
<laughs> İçinde solunum görevi yapacak.
Ben takmıyorum. Şimdi
İlk. Sor bakalım.
bize birisinin sorması lazım ama. Ben kendi sorup kendim mi?
Senin sorup kendi sorup kendin yapacaksın.
Aynen.
Kendi kendin.
Öyle mi oluyor ya?
Evet.
Öyle olmuyordu da.
Öyle olmuyordu ama biz yeni bir konsept çıkardık.
<laughs> Aynen.
Neyse başlıyorum o zaman.
Başla bakalım.
Hangisi daha çok yaramaz?
Aha.
Al ayağı.
Efe sok Efe'yi ya. Sok Efe'yi.
İkimiz de sokmaydı. İkimiz de yaramaz.
Seni sok.
İkimiz de yaramaz.
Seni sok.
İkimiz de yaramaz.
Sen daha yaramaz.
Hayır, sen daha yaramazsın.
Yalnız şöyle olmasın bak. Herkes lan dur.
Ama girmiyor oğlum, hayvan gibi.
Bir dinle. Kimse görmeden herkes önünü dönecek, direkt sokacak.
Aynen, tamam.
Yoksa böyle inatlaşma
Tamam.
Aynen, direkt.
olur.
Tamam hadi.
Sen de inatlaşma.
Ama bu soru geçti ya. Başka soru sor.
Hayır hayır.
Hayır hayır.
Hayır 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 hadi.
Oğlum dur. Başka soru sor.
Efe sok hadi Efe.
Başka soru.
Hayır.
Bu soru geçti. Herkes gördü.
Hayır, geçmedi.
Tamam, en son bunu soruyu sor.
Tamam.
Tamam. Belli zaten.
Hangisi daha çok YouTuber? İkisi de. 3 saniye olmuştur herhalde. Abi siz sokmadınız ama.
Allah.
Sokun.
Ben ne sokmadık?
<laughs>
Oh.
Hay,
İyi, iyi oluyor lan, seriliyor.
Aynen.
Ben suyun içinde gözüm açtım, balık gördüm.
Hangisi daha büyük?
Büyük ne ya?
Büyük ne? Ne büyük? Ne büyük?
Niye büyük diyorsun?
Aklıma soru geldi.
En büyük.
Havlu getirecek mi? Neyse.
Getirme, getirme.
Hayır, havluya gerek yok.
Hangisi daha küçük? Hanginiz daha küçüksün?
Sok. Oğlum bunu hiç sokmuyor.
Lan ne sokma daha iki işte.
Oğlum sokmuyor oğlum. Tutuyorum.
Oho. Abi soğuk soğuk yapsaydınız ya suyu.
Üç oldu değil mi? 3 oldu değil mi?
He.
Hangisi beni daha çok seviyor?
<laughs> Hadi gari.
Hayır. <laughs> Bunda biraz soktu.
<laughs> İsteyen istediği kadar soksun bu lan. Ama en fazla 5 saniye.
Yok, yok. Öyle olmuyor.
Maksimum 5 saniye.
Beyler suyu fazla yapmayın, kameraya gidiyor.
OG.
Aa.
Durun.
Neyse ya onu ayarlarız.
Nasıl
Evet, son soruyu da sor.
Bir alayım ben.
Ah. Oğlum üstüm ıslandı ya. Tam da iş şey neyse. Evet.
Son soru değil mi?
Ha.
Bir de hayır. Bir de Daha yaramaz.
Hangisi daha yaramaz?
Yeter.
Efe geç Efe değişik.
Şimdi Efe kalkıyor.
Oh.
Senin suyunu koyalım.
Benim suyumu ver kanka.
Al kanka.
Oğlum sırf bana soktunuz lan.
Aşağıda. Şimdi ben sokacağım.
Benim kafa sırf bana geldi.
Benim suyumu aşağıya koyalım.
Hadi.
İnşallah suyun içine batma.
Nasıl oluyor bir gör bak. Ama zevkli lan, çok güzel.
Oğlum bir dakika.
Çok iyi lan vallahi çok iyi.
Su gidiyor oğlum.
Gitmez gitmez.
Oraya bir barikat çeksek lan.
Yavaş sok yavaş.
Neyse. 5 tane soru sorulacak.
Sor.
<clears throat> Hangisi daha akıllı? Hangisi lan sen gel bakayım. Dur lan daha sokmayacağım, bir deneme yaptım. Hangisi daha akıllı? <laughs> Oğlum telefona gitti. Oğlum bu hemen öldü lan. Ölüyor oğlum bu.
Hayır, <laughs> içinde güldüm. <laughs> O yüzden oldu.
<laughs> Hangisi daha yaramaz?
Ben değilim. Aa. <laughs> Oha.
Oğlum ölüyor lan.
Abi.
<laughs> Üçüncü sorudayız. Ne?
Hadi.
Aynı soruyu mu sorsak lan?
Aynı sorular sormayak.
Tamam.
Olmasın ya.
Hangisi daha hızlı? Yani atletik.
Bu.
Atletik.
Yani ben değilim.
10 saniye tutuyorsun oğlum.
Ve 10 saniye, 3 saniye tuttum.
<laughs> Nasıl oluyormuş? Beni soktun, Efe'yi sokma.
Çok iyi ama değil mi?
<laughs>
Çok iyi.
Şimdi
Oğlum 3 kere girdim. 3 soru sordun.
hangisi daha şişman?
Ya. Çelik soracak soruyu ben ya.
<laughs> Sırf Ali'yi batırmak için sordum bunu.
Thank you.
<laughs> Ama haksızlık oluyordu. Hep Sabri batıyor nedense.
Aynen.
Ne iki kere.
Oh, şimdi dördüncü soru, son soru. Son soru. Sonu güzel bir şey soralım değil mi arkadaşlar?
Yo.
Bence de.
Ali hırlama bir <laughs> Ne sorayım?
Hadi.
Sabri'nin giresi var herhalde. Çok yaklaşıyor.
Çok eğlenceli oluyor ama ben sevdim.
Aynen.
Hangisi? Hangi? Ne diyeyim lan? İpucu verin. Ha, ikinizden birini seçeyim. Düşürün.
Yok yok. Sen ne yaparsın artık?
Bu arada balon patlatma challenge nasıldı, güzel mi?
Hangisi daha...
Güzel.
Hangisi çılgın? Hangisi daha çılgın?
Çılgın gençlerin çılgın ofisi.
Vallahi ikisi de çılgın. Farklı farklı konularda çılgın oluyorlar.
Oğlum kulağıma kadar batırdın beni.
<laughs> Oğlum leğen değil.
Aa!
Sen leğen derin, ne yapayım?
Aa ben çıkamadım.
Kendin seçtin. Tamam.
Efe gel bakayım Efe.
Yo.
Gel bakayım
Oğlum ben
Sen gel.
Efe.
daha yeni çıktım.
Sıra bende.
<laughs> Çok iyi.
Kulağıma kadar soktu.
Heh, leğenimi getireyim şuraya.
Dur bakayım.
Ali bak.
Gelin bakayım siz, gelin bakayım.
Ali de, Ali var ya hepsinde ikimizi de sokacak beni.
<laughs> Ulan burayı iletti lan götüm.
Oğlum o kadar sokarsanız şaşırtın.
Öyle argo kelimeler kullanmayalım videolarda. Bu arada herkesin telefonu uçak modunda mı?
Popum. Popomun.
Değil.
Ha o olur.
Aynen.
Evet. Sorma sırası bende.
Heh, dur.
Su damlıyor.
Hıncımı alacağım.
Ha, hadi sor.
Evet.
5 tane soru soruyorsun biliyorsun değil mi? Hadi.
Tamam. Hangisi daha uykucu?
Ben tabii.
Yani.
Lan kulağıma gitti ya.
Oğlum sonuna kadar sokuyorsunuz.
Sabri, Sabri lan dur beni satma. Sabri çeşme gibi bakıyor saçlar.
Oğlum <laughs> siz bana neler yaptınız lan? Hep ben şey oldum.
Lan kulağıma giriyor, iki kulağıma da.
Oğlum sonuna kadar batırıyor ama seninki derin.
Hani havuzdan çıkarsın böyle değişik bir ses olur ya, aynı öyle şu an.
Sabri suyu birazcık daha doldurak.
Hangisi daha hızlı?
Efe.
Efe hiç soktuk mu lan telefonu?
Oha oha. <laughs> Lan!
Lan tut.
Ya nasıl bir kafa?
Oğlum.
Oğlum ben size dedim ki sularınızı az yapın dedim.
Oğlum sen kattın. Ben katmadım.
Ben atmadım, Efe kattı ikisini.
Hadi.
Ben kendim
Hadi hadi bu üçüncü soru.
Evet.
Bu üçüncü soru.
Bu üçüncü soru.
Sordun. Ne soracaksın acaba?
Hangisi daha tembel?
Ben.
Ben bile <laughs>
Bu. Oğlum bu sokturmuyor ki.
Ben.
Oğlum nasıl soktur beni?
Sok lan.
Oğlum burnum değiyor lan. Şaka yaptım.
Oğlum
Oha.
<laughs>
Allah Allah.
benim şura kadar gidiyor.
Benim kulaklarımın içine gir.
Hadi hadi. Bu dördüncü soru.
<laughs>
<laughs> Videoda olmasa o
Ne oldu lan, ne dedin?
Videoda kulaktan kulağa konuşulmaz.
sorardım. Aynen onu sorardım.
Hangisi daha
Sapık.
Lan sus.
hangisi daha
He.
çılgın gençlerin kralı? Soru havada.
Lan. Ya sokak.
İkiniz de soktum lan. Telefona gidiyor. Efe daha duruyor.
Lan kulağıma git. <laughs> Ya
Oh iyi oldu lan.
Oğlum.
Efe.
<laughs>
Efe'nin bayağı fazla.
Ne yapayım, kafa büyük.
Kulağıma girdi. Senin kulağına falan girmiyor tabii.
Benim kulaklarım göz kapağı gibi kapanıyor. Özelliğim öyle benim. Son soru.
Hangisi daha güçlü?
İnşallah hala bu video gelir.
Ben miyim lan ben? Sabri daha beni dövüyor.
Evet sensin. Koy. Koy lan hadi.
Oha!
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 Oğlum burnumu değdirirsen olur tabii. Burnumu değdiriyor.
Efe'ninkini az dökelim.
Aa, ayağıma da gitti.
Oğlum burnumu sokuyorsun lan. Burnum değiyor, yemin ederim değiyor sana.
Lan ya gitti, kameraya gitti.
Oğlum. Ondan bir şey olmaz, ondan bir şey olmaz.
Oğlum kameranın önü husisi bant
Kamerayı yamulttuk.
Şu yanı bantlı değil ama.
yaptım bak. <laughs> Tamam sıra bende geri.
Kamera gitti.
Dur Efe'ninkini az dökelim.
Yok.
Az dökelim.
Zaten boşalıyor. Tamam koy kamerayı. Evet arkadaşlar.
Oğlum yine gidiyor.
Bir şey olmaz oğlum, orası husisi bantladı bak.
Efe'ninkini döktük.
İyi. Şimdi Ali geç sen benim yerime. Şimdi ben soracağım.
Hayır ben soruyorum
Hayır oğlum
Hayır
tekrardan, başa dön.
sırayla.
Sabri Sabri sırayla.
Başa dön.
Anam. Ben oturacağım yeri ıslattım.
Aa. Tamam.
Efe sağ olsun her tarafı göretti.
Oğlum benim şişem nerede? Aman leğenim.
Senin şişen mi var?
Leğenim nerede benim?
Seninki şurada.
Getir. O benim değil mi, eminsin, karışmasın.
Efe'ninkini getirdim. Senin.
Sabri yıkama beni Sabri. Oha ne diyor lan bu? Ya oğlum bir git ya. Heh.
Anam burası ıslak.
Aa.
Abo. Hadi basalım kafamızı.
Hadi. <laughs>
Az gay ya, ben nereye gideyim ya?
Jandarma geliyor. Aynen sen kay biraz.
Bu nedir ya?
Onun kafa girme.
Bu nedir ya?
Oğlum yavaş yavaş.
Lan oğlum yavaş yavaş.
Ha hadi.
<laughs> Hadi.
Video dışında da söyledim yavaş olun diye.
Tamam hadi 5 tane sorunu sor.
Hadi.
Şabi şabi. <laughs> Bak bak yok direkt önüne bak.
Tamam.
Ben daha ilk sorudan bu kadar niye düşünüyorsun sen ya?
Ne sorsana.
Dalga dalga.
Hangisi daha yakışıklı?
Sok lan.
Oğlum. Dur dur dur.
Sokmuyorsun sen.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Sen sokmuyorsun ki.
Nasıl sokmuyor, burnum değiyor.
Oğlum burnuna mı oluyor?
Allah Allah.
Kafama bir bak. Su akıyor dedim.
Bir şey diyeceğim de. Ali niye soktun? <laughs> Ben daha yakışıklıyım.
Ben de diyecektim Efe'yi niye soktun?
<laughs> Hadi bu ikinci soru.
Hangisi daha çocuk?
Ben değilim Ali.
Hadi lan.
Sen çocuksun. Aha. Heh, işte böyle sokacaksın.
Lan nereme sokacaksın suyu ya?
Sen ilk defa böyle soktun.
He, hadi.
Efe rekor kırdı.
Tamam, üçüncü soru.
Kesin beni yapacak.
Bence de seni yapsın.
Ne sorsam? Ne sorayım?
Hangisi?
Yorumlara yazın diyeceğim de olmaz.
Şimdi olmaz. Videodan sonra kişiler onlar.
Canlı yayın olsa değil.
Aynen. Hadi.
Ne sorayım?
Üçüncü soru diyoruz oğlum. Son soruyu düşün de hemen bunları. Hangisi daha güçlü de mesela?
Sok Efe'yi.
Aa, Ali daha güçlü. Baksana şu kasa.
Hangisi daha sportif?
Ya bunlar ya.
Hayır, hayır.
İkisi de değil.
<laughs>
Bu güzeldi.
O nedir kız?
Bu harbiden güzeldi.
Aynen hadi.
Ya biliyoruz bu iş. Cem Yılmaz gibi adamız.
O zaman dördüncü soruyu. Üçüncü soruyu boş harcadım.
Üçüncü soruyu sormadım.
Sordu.
Sordu.
Dördüncü soruyu. Kendi kendine boş harcadı yani.
Dörde geçti.
Tamam, altı soru soracağım gençler.
Hayır.
Yok öyle bir şey.
Dördüncü soruyu hazırla abi.
Hangisi papatyayı daha çok seviyor?
Ben sevmiyorum. <laughs>
Ben ikisini de bilmiyorum ki.
Oğlum papatya ne alaka lan?
Gulu gulu yapıyor.
Ne bileyim, papatyayı görünce.
Oğlum bilmediğin soruyu niye soruyorsun sen?
Ben papatyayı sevmem ki.
Bilmediğin soruyu niye soruyorsun?
Ben papa.
Tamam, son soru hadi.
Papatyayı. <laughs>
Papatya.
Hangisinin daha çok kuzeni var? Senin kaç kuzenin?
6.
Senin?
Ha öbür taraflı bu taraflı adam.
İki taraf.
Ha 12.
Senin?
O zaman bunun daha çok.
Senin?
Benim kaç var? 2, 4, 6, 8.
Pardon lan, benim 7.
8 var.
Benim 7.
Tamam gel.
Lan ne yedisi ya?
Lan zaten benim taraftan sadece 6 var.
<laughs>
Hadi hadi.
Öbür
Sok Efe'yi.
Hadi.
taraftan bir çocuk oldu sen.
<laughs> Sok Efe'yi.
Lan girmiyor. Hah.
Heh. Heh.
Efe ikinci rekorunu da dedi.
Oğlum akıyor.
Sıra Efe'de.
<laughs>
Efe değiştir.
Tamam, ben şunu şuraya koyuyorum. Sabri'ninkini veriyorum.
Oğlum leğenler aynı lan.
Ama seninki daha geniş.
Ama seninki daha büyük.
Ne güzel, benim kafa büyük olduğu için içi dolu biraz.
Gelin bakayım siz.
Bu sana çok soktu.
<laughs>
Sen buna şey yap.
Uy, çok güzel mesela.
Tamam, senin eksi bir.
Hadi hadi.
Bak sırada ben varım ha.
Tamam biliyorum.
Bir de ben varım yani. Hadi bunun geçti.
Full Sabri'ye kazık yapacağım ben şimdi. Şaka yapıyorum ben. Şunları yaklaştırmayacağım.
Ne gerek var ya dökülürse.
Hangisini arkadaş olarak daha çok seviyorum?
Ben kuzenim.
Hayır.
Ben kuzenim.
Hangisini daha çok seviyorum? Kuzen de dahil.
<laughs> Al istersen dur. <laughs>
Benlik sıkıntı yok.
Ama ilk başta zevkliydi de şimdi zevkli olmamalı.
Ali'ye bonus bir daha soralım.
Yo bence çok güzel. Baksana.
Aha, buldum.
<laughs>
Hangisi daha zeki? <laughs>
Sabri böyle bir şey işte. <laughs>
Ama dur, o soruyu saymıyor. Sabri kafasına göre yaptığı için hile oluyor değil mi Ali?
Aynen öyle. Bir de
O yüzden ceza olarak bir daha sokuyor Sabri.
yanlış bir şey yani.
Bu 3 saniye. Tamam.
10 saniye oldu.
Ne 10 saniye? 3 saniye olmadı bu tam.
Bu ıslanmaya
<laughs> Benim, asıl benim belli oluyor. Sizin siyah olduğu için. Şimdi ikinci soruya geçtik.
Ah, Allah'tan benimki belli olmuyor.
İkinci soruya geçtik.
İkinci soruya mı geçtik? Daha iki mi lan?
3 lan.
Hangisi dövüş olarak daha iyi? Yani ikinizi de görmedim, kusura bakmayın. <laughs> Oğlum balık gibi lan sekip duruyor içinde.
<laughs> Sabri.
Vık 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 vık.
Oğlum bari boş boş koymasaydık, içine balık malık koysaydık.
İçine bir tane
Oldu.
<laughs>
videoda izledik, hatırlamıyorum, kertenkele aman şey yengeç koyuyorlardı.
Yengeçlerin içinden bir şeyler falan alıyorlar.
Yıldız alıyorlardı.
Hamam böcekleri falan.
Onu da zaten izleyenler bilmiştir.
Bence de.
İzleyenler bilmiştir. <laughs>
Üçüncü soruya. Hadi lan hadi hadi.
Netflix'te var.
Üçüncü soruya.
Netflix.
Ha.
Bu 4 değil mi oğlum ya?
Hangisini daha çok seviyor?
Lan az önce onu sordun ya.
Ha.
Ay ben sordum onu.
Bu da sordu. Arkadaş olarak <laughs> diye.
Hangisi okul derslerinde daha başarılı? Ortalama söyle bakayım. Ya oğlum bir dur kardeşim, şımarma sen de ya.
Oğlum ben lisedeyim, bu ortaokul.
Oyunu bozuyor ama bu.
Tamam sen 7.
Hayır, herkes 7. sınıftaki ortalama söyle.
7. sınıf hayır 5.
Dürüst olun ama.
sınıf kaçıncı dönem? 2.
Oğlum 5'i hatırlamıyorum ben, 5'i ne bileyim.
dönem.
Ya neyse söyleyin. Ben tahmin yapacağım.
8'de 94'tü.
Tahmin yapacağım. Tahmin yapacağım.
7'de 95 olması lazım.
Vallahi ikisi de başarılı gibi ya lan.
O belki 90.
Oğlum belki de Sabri <laughs> konuşarak girdi suya. <laughs>
Allah Allah
Suyun içinde minerallerle konuş.
Tamam. Dördüncü soruya geçiyoruz.
4 mü 5 oldu lan seninki.
4.
5 oldu.
5 oldu ya.
Ha bu beşinci soru işte, son soru oluyor.
Ya hayır abi 6. soru.
Hayır.
Tamam son soru son. Az daha sokalım kafa.
Efe'ninkiler zevkli oluyor.
<laughs> Saçma sorular soruyor.
Hangisi hayat boyunca daha çok sevgili yaptı?
Ben.
Kaç sevgilim var?
Ben hiç yapmadım.
Aha.
7 8.
<laughs> Gir gir sen direkt gir.
7-8 mi? Oha.
<laughs> Ama Ali de Sabri sudan Ali suya sekti. <laughs>
Evet sıra bende. Gelin bakalım çocuklar.
Küçükler.
Efe koy kendininkini. Ah.
Bugün 23 Nisan çocuklar.
23 değilse çocuklar.
Ha.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Ali buraya güzel bir boşaltım yapmış.
Suyumu birazcık boşaltmak istiyorum.
Su boşalttım ben böyle.
Aynen.
Ben suyumu boşalttım biraz.
Filtre. Böbrekler bunu su olarak filtreliyor.
Evet. Kim daha YouTube'da başarılı?
Sabri bir sonraki şey senin intikamlar.
Oğlum o değil de siz hep bana sokuyorsunuz ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum YouTube'da başarılısın, ne yapalım yani?
Aynen. Hangisi daha zeki Sabri?
Ben suda boşalttım ya.
Oğlum boşaltma zaten senin kafası taşmıyor.
Kim daha iyi oynuyor?
Bak şuradaki farka bir bak.
Ha?
Kim daha iyi oyuncu, gamer?
Aa, Sabri'nin bilgisayar kötü olduğu için oynamıyor.
<laughs>
Aa, bir itirazım var.
Evet.
Oha girmedi.
Epey soktum ben bayağı.
Burnumu kıracak oğlum. Allah, burun kemiğini eritti.
Oha.
Zaten eğri. Şaka yaptım. Hadi.
Kim daha kaliteli videolar çekiyor? Oğlum aynı videoları çekiyor.
O da dur.
Sabri içine ne soktun lan?
Ben bir şey sokmadım lan.
Aa, şaka yaptım.
Kendi kendine girmiş. Oğlum üçümüz aynı videoları çekiyoruz. Efe daha sokuyor. Az daha sokalım.
O değil de benimkinde siyah bir şey var, o ne?
<laughs>
Ben bunu bir değiştirip geleyim.
Değiştir gel.
Aynen. Ben de her seninkinde video değiştirdik. Biz ikimiz değiştirdik gelip sen 2-3 sohbet et arkadaşlarla.
Evet.
Sen sohbet senin.
Ben de içerikleri konuşayım.
Aynen.
Bizim
Oha.
bomba gibi bir içeriğimiz var. Ney? Sadece biz bulduk. Yeni bir konsept çıkartıyoruz. Yakında videoda olacak. İzlemede kalın. Harika bir konseptle geliyoruz. Öyle değil mi Sabri? Sabri! Sabri bizi duymuyor. Ne yapıyor oğlum onlar? Aa, Sabri suyu doldurdu geliyor. Efe de doldurdu. Şimdi ben saçma sapan sorular sorup ikisinin de kafasını sokacağım. Evet. Saçma sapan soracağım. Gel. Yeni konseptimizden bahsettim ama info vermedim.
Ha.
Hangisinde?
Ali arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Yeni
Ali'nin son 4.
Hadi Ali'cim.
benim 4 sorum kaldı.
Son 4.
Hayvan gibisin ya.
4 4 4. İlk sorum neydi lan?
İlk sorum hangisi daha kaliteli video çekiyor mu öyle bir şeyler.
Hangisi daha
Oğlum yine ufak tefek
Ya oğlum bir şey olmaz.
Hangisi daha YouTuber olmak istiyor? Daha çok YouTuber olmak istiyor.
Aynen doğru. Oğlum bunun da girmiyor. Baksana şuralar falan kupkuru.
şurası oğlum.
Giriyor giriyor. Oh. Hangisi daha çılgın?
Ben değilim. <laughs>
Karnıma vurdu lan. Niye?
Ne oluyor lan?
Yavaş yavaş. Şimdi son iki sorum kaldı.
Hadi. Son iki soruyu da Sabri'ye kazıkla.
Hangisi yavaş yavaş.
Ya oğlum yapma şunu ya.
Hangisi daha montaj yapmayı seviyor?
Ben mi seviyorum?
Okun lan.
Sabri'den yıkanıyor. Full su akıyor Sabri'den.
<laughs> Son soru.
Son soru.
Hadi.
Hangisi
He.
Hangisi oyun oynamayı daha çok seviyor?
İkimiz de.
Ay ne oyun ne oyun?
Her oyun. Hiç fark etmez. Oyun oynamayı.
Ay Sabri. Ben yokum.
Bilgisayar mı?
Evet.
Ben sevmiyorum. Ben gerçek hayat.
Bilgisayarda ben sevmiyorum.
Ya ne sevmeyeceksin?
Ben de sevmiyorum.
Gelin lan buraya. Oğlum sen de soksana. Seni sokamadım ama bu sokmuyor ki.
Ya.
Ya haksızlık oğlum, sokma.
Bak sokmuyor.
Hayır oğlum sen de ben soktum lan görmüyorum oğlum nasıl akacak sokmasam su. Hiç kafanız zekanız yok.
Bunda da akıyor. Bende de bak, bende de
Ben de akıyor.
Bende akan şelale, bunda akan çeşme.
akıyor.
Aynı anda da bir daha sokalım o zaman.
Bende de akıyor.
Hadi.
Hadi lan. Oğlum Efe bak sok. Heh.
Neyse hadi bitirelim videoyu.
Evet. Bitti mi senin sorun?
Bitti. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs> Top gibi kaldı.
Instagram hesaplarımızı takip etmeyi de unutmayın.
Altta çıktı ya da açıklamalarda da var zaten.
Yani ben söylevereyim.
Üstte ya da altta
Ben
Aynen öyle.
bir yerlerde çıktı.
söyleyeyim ya.
Kanalımıza abone olup videoya like atın.
Söylemeyeyim ya.